Merhaba sevgili akrepler. Bugün 22 Ağustos Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Bugün Ay Balık burcunda ilerliyor. Sizin için olumlu, güzel, yaratıcı enerjiler veriyor Balık burcundaki Ay. Gün içerisinde biraz keyif yapmak isteyebilirsiniz. Eğlenceli faaliyetlere zaman ayırmak isteyebilirsiniz. Ancak iç dünyanız biraz karışık olabilir. Yoğun ve güçlü duygular içerisinde olacaksınız. Bu duygular nedeniyle gün içerisinde bazen hayatınızdaki eksik olan konulara daha fazla yoğunlaşabilirsiniz. Ancak bunları gözden geçirin ve olumsuzları değil, olumlu yanları daha fazla öne çıkararak içinde bulunduğunuz şartları değerlendirmeye çalışın. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 22 Ağustos Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Ay Balık burcunda ilerliyor. Güne hassas, duygusal enerjiler veriyor. Bugün sezgilerimiz, empati yeteneğimiz biraz daha güçlü olabilir. Sabah erken saatlerde Ay-Jüpiter açısı iyimserliğimizi arttırabilir. Güne daha pozitif ve neşeli başlayabiliriz. Yumuşak ve verimli enerjilerle birlikte gün içerisinde ilişkilerimizde olumlu adımlar atmamız daha kolay olabilir. Manevi ve ruhsal konularla da bugün daha fazla yoğunlaşabiliriz. Hayallerimizin güçlendiği, yaratıcılığımızın arttığı bir gün bugün. İlginç ve yaratıcı düşünceler zihnimizi daha fazla meşgul edebilir. Ancak Jüpiter ve Uranüs arasında kare açı var ve gün içerisinde Merkür bu açıyı tetikleyecek. Bu nedenle ilişkilerimizde, iletişimlerimizde biraz riskli durumlar söz konusu olabilir. Kendimizi öne çıkarmak isteyebiliriz veya egomuzu tatmin etmeye yönelik bazı davranışlar içerisinde olabiliriz. Bu da istenmeyen bazı durumlara neden olabilir. Daha dikkatli ve kontrollü olmaya çalışmalıyız. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.